MaçVVakti kanalına yeniden hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mükemmel bir maç Galatasaray Konyaspor. Az önce Fenerbahçe'nin bayağı görkemli bir galibiyetinden ayrıldık. Şimdi Galatasaray maçı bir atak mı oluyor? Hayır, olmuyor. Onur, bugün Galatasaray'da ciddi eksikler var. Sacha Boey yok, Lucas Torreira yok. Forvetlerden Icardi sakat. Bakambu da şu an milli takımda Afrika Kupası'ndan dolayı Halil Dervişoğlu oynayacak. Ne olacak bilmiyorum ama bugün içimden bir ses böyle bir 3-0 4-0'lık bir galibiyet gibi geliyor.
Sen biraz enerji düşük gibi geldi. Fenerbahçe senin enerjini bayağı bir düşürmüş.
Bir aldı. Arkadaşlar maç gündüz başladı, akşam bitti, akşama kadar gol attı yani Fenerbahçe az önce. Ama keyifli güzel bir maçtı o maçta.
Evet, güzeldi.
Bu maçta inşallah güzel ve sonunda Galatasaray'ın galibiyetiyle biten maç olur. Şimdiden videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Onur, top sende.
Ya açıkçası Galatasaray eksikliği çok izleme imkanımız olmadı galiba bu sene.
Evet.
Fenerbahçe'yi izledik ama Galatasaray'ı çok fazla izleme imkanımız olmadı. Bende bir bilinmezlik var ortada. Galatasaray eksikleri Torreira'sız, Icardi'siz, Boey'siz ki ilk üçe yazacağın 3 adam değil mi?
En önemli. Evet.
Yüksek ihtimalle öyle olur. Ben de merak ediyorum. Ama gönlüm tabii ki Konya'nın puan almasından yana. Haydi bastır Konya diyorum. Lafı sana atıyorum eğer ekleyeceğim bir şey varsa.
Ya her şey olabilir dediğim gibi bizim en önemli 3 oyuncumuz yok bence de ama futbol bu Galatasaray büyük bir camiadır. Her taşın altından da çıkabilir. Bu maçı da yeneceğiz diyorum. Apo'nun saçları çok güzel olmuş. Maç içinde görüşmek üzere. Hadi lan Kaan, düzgün bir orta.
O çok güzel orta bu arada.
Allah'ım!
Kaan'a bak ya.
Mükemmel orta Kerem.
Ama her topun Kerem'le buluşması tesadüf mü? Yoksa
Tesadüf değil de bu adamın peki her topu dışarıya vurması ayakla gerek kafayla o tesadüf mü? Mükemmel ortaydı.
çok iyi orta.
Allah'ım Allah'ım ortalara bak Kaan, bugün neler yapıyorsun?
Bak yine Kerem buluştu, yine olmadı. Bu adam her topla buluşuyorsa bir şeyleri çok güzel doğru yapıyor yani.
İçe güzel kat ediyor da.
Tamam doğru, bitiricilik konusunda sıkıntısı var ama
Kerem, yalnız Kaan bugün iki oldu bence başarılı ortalar açıyor.
Kaan güzel orta açıyor, doğru. Doğru.
Hadi lan Demirbay lan. Hadi oğlum. Ah be.
İyi şut, iyi çıkardı. Çocuk şansını iyi kullanıyor ya.
Aynen, Kerem Demirbay da güzel vurdu. Ya helal olsun Kerem oğlum. Böyle takım devam et ya. Daha güzel futbol, daha güzel bir futbol. This is a football. Fatih Hocam ne diyordu?
Is the football. Is the football. What can I do?
Sometimes. Aferin Kaan.
Hmm.
Aha vur ona, düzgün vur. Mertens nasıl kaçırırsın ya? Vallahi bedava pozisyon ya.
Aa, bunlar böyle olursa yani.
Sakin. Sakin, sıkıntı yok.
Arkadaşlar dakika 33 oldu. Zaten pozisyon bulmakta zorluk çekiyoruz. Bulduğumuzda ya böyle kötü değerlendirirsek. Neyse bakacağız.
Galatasaray iştahlı, güzel, yarı sahada yıkmak istiyor ama işte. Ve kaçtı. Çok şut çekti. Aslında bayağı baskın oynuyor da. Net ilk defa kaçtı galiba, değil mi?
Herhalde öyle oldu.
Kerem Demirbay. Ceza sahasına doğru. Kalbu bırakmadı topu. Sekti ikinci pozisyon. Gelişine Mertens vurdu. Sekti Deniz.
Offside değil mi ya?
Pozisyon yine Deniz.
Of.
Offside, offside.
Yalnız şu Deniz'in performansı diyorum, başka bir şey demiyorum ya. Helal olsun çocuğa.
Ben offside diye heyecanlanmadım da.
Ya offside olsun olmasın o fark etmez de. Bakalım offside miymiş? Offside'miş da.
Net offside ya, ben gördüm.
O refleksi vermek mükemmel bir olay yani. Helal olsun çocuğa. İlk maçı değil mi onun?
Bilmiyorum ama genç ama 18 mi 19 mu bir şeyler dedi spiker de.
Aynen. İlk yarı bitti.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Bence izlemeyenler hiçbir şey kaçırmadı. Sıkıcı bir maçtı. Ya ben de bir Galatasaray olarak keyif alamadım. Geldik ama pozisyonlar bir olgunlaştıramadık. Konya'nın istediği şekilde bitti ilk yarı. Sence neler oldu?
Ya Galatasaray'ın zaten bu sene galiba en büyük sıkıntılarından birisi o kilidi açacak paslar, kilit pas atacak bir Mertens.
Yaratıcılıkta bir problemimiz var.
Bir Mertens görüyorum ben onu verecek. Başka bir sayabileceğim çok az oyuncu var. Şu an her şey Konya lehine gidiyor. Galatasaray'ın yedek oyuncuları şu anda çok sıkıntı. 2 tane alabileceği maksimum oyuncu var. Eyüp Aydın alırsa 3 olur. Yani o yüzden sıkıntı. 70-80 dakikaya böyle girerse Konya maçı alabilir diyorum ben.
Her şey olabilir. Bu şekilde gitmemesi lazım. Neyse.
İkinci yarı
Aynen. İkinci yarı görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım Galatasaray'ın galibiyetiyle sonuçlanır.
Allah korusun.
Aha. Allah'ım onu nasıl kaçırıyor Onur?
La bu Kerem mal la. Bu Kerem mal ya.
Nasıl kaçırabilirsin sen bunu ya? Seni öven var ya, ağzıma arı soksun ya.
Çok enteresan. Gerçekten enteresan. Ya bir insan sabır sınanıyor ya. Harbiden sabır sınıyor yani.
Vallahi sabırsız arkadaşlar, şu pozisyon nasıl kaçar ya? Vallahi bak, yemin etmek istemiyorum, ben atarım şunu ya. Ben atarım ya. Ben halı saha topçusuyum, çapım ben ya.
<laughs> Doğru bu arada.
Ben atarım ya. Bırak Kerem ya.
Haydi Konya, haydi Konya, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Şimdi haydi Konya.
Kaçan pozisyona bak.
Aa! İnanamıyorum.
Türkiye'nin en iyi kalecisi lan bu adam.
Bomboş ya. Allah'ım ya Rabbim.
Türkiye'nin, Avrupa'nın, Balkanların, dünyanın en iyisi Muslera. Bunu da çıkardın adamsın.
Oğlum tam da haydi Konya dedik geliyordu, hemen cevap veriyordu bana ya.
Çok net pozisyonda, aşırı netti.
Sorma ya. Ya şu Muslera'dan çektiğimizi yemin ediyorum kimseden çekmedik ya. Puh.
Maçta 63. dakika. Kerem Demirbay'ın ortası.
Top Mertens alamadı. Zaha geldi, kontrol etti Zaha. Bıraktı Kerem Demirbay. Orta.
İyi orta.
Of gole bak! Ananı avradını, kim attı onu? Apo'ya bak! Boynuma dolanan Apo Kerim lan. Türkiye'nin en iyi topçusun sen lan. Ne vurdu lan Onur? Stoper vurdu bir de. Ben de alkışlıyorum. Mükemmel bir gol.
Oğlum mantı yiyorduk.
Konya mantısı, Konya mantısı. Kayseri Konya fark etmez. O nasıl bir gol oldu öyle ya? Ben ne diyeceğimi bilemedim, şaşırdım.
Gol anı. Golün başlangıcı.
Hiç beklemiyorum. Bir izleyelim tekrardan.
Yeniden görüntüde. Kerem Demirbay'ın ortası.
Arkadaşlar mükemmel ya. Ve bunu bir stoperin yapması. Apo Kerim defansta da çok iyisin, gol de atıyorsun, böyle devam. En iyi yerli stoper bence şu an performanslara göre.
Ya şimdi bir şey diyeceğim, Galatasaray arkadaşlar bana hemen Galatasaray işte şöyle böyle.
Ne?
En başta Barış Alper orada faul yaptı. Devamında faulü Galatasaray aldı. Orada saçma sapan bir faulü vermedi hakem.
Ya ben ona gelmiyorum da bu arada yani ben gerçekten emin değilim.
Var mıydı? Faul var mıydı orada? Doğruyu söyle.
Gerçekten emin değilim.
Ya yapma orada faul ya.
Ben o an izleyemedim, sana söyledim, sonradan gösterdiler, odaklanamadım, tam anlayamadım yani.
Ya olsun yine de hakem bunu görmemiş olabilir. Normal bir şey. Devamında haklı aldığı faul ve gol. Mükemmel gol zaten.
Apo mükemmel vurdu.
Ya o değil de Konya bu maçı alırdı. Üzülürüm verirse ya.
Aşırı güzel bir gol arkadaşlar, hemen golü de şu videoya bir like basın be. Helal olsun Apo Kerim yazın be. Ahmet Çalık seni unutmadık oğlum. Kalbimizdesin, adamsın, sen de adamsın.
Maçta 68. dakika. Kerem Demirbay. Orta penaltı noktasına
Aha! Aa, direkten döndü.
Serbest vuruş ve Galatasaray anasını satayım, bu ne ya?
Lütfen bunu atın. Hadi oğlum saldır.
Mertens bir orta daha. Abdülkerim Bardakçı yerde
90 dakika oynatmayın oğlum bu takımı.
Bir saniye, orada bir penaltı var mı?
İtirazlar Galatasaray'da.
İki serbest vuruş verin Galatasaray kazansın anasını satayım.
Aha! Aferin lan. Hadi lan Halil. Kerem lütfen at bunu.
Çekti soluna. Kerem vurdu, tuttu.
Allah belanı versin lan. Yeter artık ya. Vallahi yeter. Bu adamdan çektiğimiz nedir ya? Siktir git bu takımdan ya.
Halil bomboştu biliyor musun?
Ben vallahi bu adamı izlemek istemiyorum Onur ya. Tam bir malsın oğlum sen. Mal bir adamsın sen.
Çok sinirlendi Francisco Calvo. İşte buradaki pas hatası.
İzlemeyeceğim ya devamını.
Araya girdi.
Gerizekalı şu kaçar mı Onur ya?
Kerem soluna
Şu harbiden kaçar mı ya? Mal adam ya.
Kale arkasındaki bulunduğu noktadan oyun alanının dışına geldi Kerem.
Ne diyeyim ki?
Hadi lan Kaan, sen bu şutları çok seversin. Allah'ım! Sonunda, yemin ederim sonunda ya. Sinir krizi geçirdim. Kerem git bu takımdan ya.
2-0 öne geçiyor.
Derin bir nefes. Vallahi derin bir nefes.
Ulan bir şekilde kazanıyoruz ya, buna sinir oluyorum yani. İyi oynasan da kötü oynasan da bir şekilde o galibiyeti alıyor Galatasaray. Bunu da tebrik etmek lazım. Yapacak bir şey yok.
Abi 30 şut çektik ya. 30 tane oldu, bu 29. şut ya.
Ya ama net pozisyon olarak çok fazla girdiğin az.
Ya Kerem'in ilk yarıda kaçırdı var, bu kaçırdı var.
Kerem biraz kaçırdı. O biraz problem.
%100 kaçırıyorsun Kerem, yazık ya.
Ya yani Konya'ya da dönebilirdi maç. O bakımdan söylüyorum sadece.
Evet Konya harbiden dönebilirdi. Konya'da etkili pozisyonlara geldi.
Tabii canım.
Derin bir nefes aldı ama Kerem sana hala çok sinirliyim. Artık şunu beceremiyorsan da yedek otur. Okan hocam şu adamı oynatma ya. Vallahi yeter, nedir bu sene bu adamdan çektiğimiz.
Kaan Ayhan da güzel teknik vurmuş o topa.
Güzel vurdu. Zaha da bitirdi. Allah'tan top Zaha'ya geldi. Kerem Allah'tan oyunda yok, biliyor musun?
Kaan Ayhan çok teknik vurmuş ya. Tam futbolcu vuruşu yani.
İzliyorum, mükemmel bir şut, evet gerçekten öyle. Kerem Allah'tan yedeksin şu anda, şunu attık yani.
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
2-0. Ha.
Şu pozisyona Zaha'nın girip de Kerem'in girip de atamadığını düşünsene.
Öyle bir şey hiç düşünmek bile istemiyorum. Allah'tan yedek oturuyor. Sen çıktın hemen golümüzü attık hemen. Hadi 3'e atın oğlum.
Ancelotti seven Galatasaray taraftarı da var.
Köşe vuruşunu kullandı.
3 be, helal be, kim Apo mu gene?
Ya pas.
Gene Apo ya.
Ya vallahi bu adama gıcık olmaya başladım ben ya aşırı derecede.
Allah Allah, yemin ederim topçunun hası ya.
Bir de girip çıkıp atıyor ya.
Yemiş.
Allah Allah. Allah Allah.
Derin bir nefes aldım, Galatasaraylılar ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Hemen şu videoyu bir beğenin ya.
Sinir bozucu ya.
Aa, Eyüp Aydın yapmış asisti.
Ortayı açtı da.
Orta helal lan Eyüp.
Vallahi şu Abdülkerim'i ama Konya o serbest vuruşlar da bugün o kadar kötüydü ki. Her topu Galatasaray vurdu. Her topu Galatasaray vurdu. Fenerbahçe, Edin Dzeko hafta içi biliyorsunuz oğlum. İzlediniz yani maçı. Biliyorsunuz. Orta aç vur.
Evet kötü duruyor ama Galatasaray duran toplarda etkili bir takım. Apo Kerim özellikle Galatasaray geldiği günden beri bu işleri çok iyi beceriyor.
Ya Abdülkerim etkili, Galatasaray değil.
Tekrardan alkışlıyorum Apo, sen adamsın.
Kaçıncı gol oldu? 10 tane atmıştır herhalde gol ya.
13 ya da 14. golü bu.
Daha ne atsın abi?
Bir stoperden daha ne isteyeceksin?
Daha gol katkısı olarak mükemmel katkı.
Ama iki sezon toplam benim dediğim 13-14.
Ya da olsun canım. Bir sezon atar da zaten forvet oynasın ha.
Doğru. Evet maç bitti. Galatasaray'ımızı tebrik ediyorum. Bugün 30 tane şut çektik. Belki 30'dan daha fazla sayısını siz biliyorsunuz arkadaşlar. 3-0 net bir skorla bir galibiyet oldu ama can çekiştik arkadaşlar. Yani kendi görüşüm o şekilde. 2-0 olana kadar Konyaspor her zaman oyunun içindeydi. Kerem gene her zaman olduğu gibi beklentileri karşıladı. Topu dışarıya vurdu her seferinde. Yani kaleye en net olduğu pozisyonlarda bile bu kadar kötü harcayabilir pozisyonları. Bilmiyorum Kerem, artık kendine dikkat etmen lazım. Eren miydi? Kimdi? Eyüp Aydın, Eyüp Aydın seni takdir ediyorum oğlum. Güzel bir orta. Abdullah Kerim Bardakçı maçın adamı oldu. Çok mutluyum. Fenerbahçe'nin kazandığı hafta her zaman.
Nefesimiz ensenizde oğlum. Her zaman nefesimiz ensenizde. Bu böyle devam edecektir inşallah. Ligin sonuna kadar Galatasaray kazanmaya devam et diyorum. Topu sana bırakıyorum.
Evet, maalesef Galatasaray kazandı. Bugün umutluydum. Yani bu kadar eksiğin üstüne Galatasaray puan verebilirdi. Galatasaray 30 şut çekti ama benim görüşüm sadece. Çok etkin, çok üstün bir oyun oynadığını zannetmiyorum. Konya zaten üstüne gelmesini istedi Galatasaray'ın. Belli bir 0-0 biraz daha gitseydi eğer o Abdülkerim'in golü olmasaydı maç iyice Konya'ya dönebilirdi ki ikinci yarı daha iyi bir Konya, daha diri bir Konya vardı. Oyuncu değiştiremediği için Galatasaray sıkıntıya girebilirdi. Ama Galatasaray kalitesiyle yine illaki daha iyi oynadı Konya'dan, yanlış anlaşılmasın. Bir şekilde kazandı. Kazanmayı bilmek çok önemli. 3-0 kazandı. Biz yani bugün İstanbul'a karşı çok üstün bir top oynasak da 4 avaraj aldık. Siz 3 avaraj aldınız yani. Bu işler top oynamakla olmuyor. Yapacak bir şey yok. Üzgünüz. Çarşamba günü Sivaslıyız. İnşallah Sivas Yiğido bu puan alacaktır. Bu devranı döndürecektir diye umuyorum. Bu kadar. Çok fazla uzatmayayım ya.
Evet, ben de tekrardan Galatasaray'ımızın gençlerinin alnından öpüyorum. Ahmet Çalık, seni saygıyla anıyoruz yeniden bu arada. Tekrardan ailesinin de başı sağ olsun diyelim. Abdülkerim bence maçın adamıydı. Sence kimdi?
Abdülkerim abi.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir maç oldu. Önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.